Ateşi Yakalamak 21. Bölüm. Sis damlacıklarının tenime temas ettiği her noktada küçük küçük ama yakıcı bir batma hissi oluşuyordu. Diğerlerine kaçın diye haykırdım. Kaçın! Finnick derhal uyandı ve düşmanla yüzleşmek için kalktı. Sis duvarını fark eder etmez hala uykuda olan Max'i sırtına alıp kaçmaya başladı. Peeta da ayaktaydı ama henüz Finnick kadar uyanık değildi. Kolunu yakaladım ve Finnick'in peşinden ormanın derinliklerine doğru sürüklemeye başladım. Şaşkınlık içinde "Ne oluyor, ne oluyor?" deyip durdu. Bir tür sis, zehirli bir gaz. Acele et Peeta. Gün içinde ne kadar inkar etmiş olsa da güç sahasına çarpmasının yarattığı etki çok belirgindi. Çok ağırdı. Her zamankine göre çok çok yavaştı. Zaman zaman benim de dengemi kaybetmeme neden olan asma ve ağaçların diplerinde yetişen bitkilerden oluşan Arap saçı onu her adımda tökezletiyordu. Arkama dönüp her iki yönde düz bir çizgi halinde göz alabildiğince uzanan sis duvarına baktım. Kaçma, Peeta'yı kaderine terk edip kendi canımı kurtarma dürtüsüyle doldum. Böylesi çok daha basit olurdu. Son hızla koşmak, hatta belki de yaklaşık 12 metreyi bulan sisin üst sınırından daha yüksek bir ağacın tepesine tırmanmak. Geçen oyunlarda mutasyonlar ortaya çıkınca da aynı şeyi yaptığımı hatırladım. Tabanları yağlamış ve Peeta'yı ancak kornukopyaya ulaştıktan sonra düşünmüştüm. Fakat bu defa dehşetimi kontrol altına almayı, bastırmayı ve Peeta'nın yanında kalmayı başardım. Bu defa amaç benim değil, Peeta'nın hayatta kalmasıydı. Mıntıkalarda televizyon ekranlarına kilitlenmiş, Kapitol'ün istediği gibi arkama bakmadan kaçacak mıyım yoksa amacıma sadık mı kalacağım diye merakla bekleyen gözleri düşünüyordum. Parmaklarımı Peeta'nın parmaklarına kenetledim ve "Ayaklarımı izle" dedim. Benim bastığım yerlere basmaya çalış. İşe yaradı. Biraz daha hızlı hareket edebiliyorduk sanki. Fakat durup nefeslenme lüksünü hak edecek kadar değildi. Sis peşimizi bırakmadı. Buhar yığınından kopan damlalar üzerimize sıçradı. Yakıyorlar ama ateş gibi değildi. Kimyasallar tenimize yapışırken ve daha alt katmanlara kadar işlerken ateşe göre daha az sıcaklık ve daha yoğun bir acı duyuyorduk. Tulumlarımızın hiç faydası olmuyordu. İpek kağıdına bürünmüş olsak ancak bu kadar koruyucu olabilirdi. Başlangıçta tam gaz fırlayan Finnick sorun yaşadığımızı fark edince durdu. Fakat bu bırakın mücadele etmeyi, kaçabileceğiniz bir şey bile değildi. Finnick bizi hareketlendirmek için cesaret verici şeyler söyledi. Sesi bize rehberlik ediyordu. Peeta'nın yapay bacağı bir sarmaşık düğümüne takıldı ve ben onu tutma fırsatı bulamadan boylu boyunca yere uzandı. Kalkmasına yardım ederken tenimdeki kabarcıklardan çok daha korkutucu, yanıklardan çok daha güç kaybettirici bir şeyi fark ettim. Peeta'nın yüzünün sol tarafı sanki bütün kasları ölmüş gibi aşağı sarkmıştı. Göz kapağı gözünü neredeyse tamamen örtecek şekilde kapanmıştı. Ağzı tuhaf bir açıyla çarpılmıştı. Peeta diyecek oldum ve aynı anda kolumdan yukarı doğru tırmanan spazmları hissettim.
Sisin içine işlemiş kimyasal her neyse sadece yakmakla kalmıyor, sinirlerimizi de hedef alıyordu. İçim bambaşka bir korkuyla doldu. Pita'yı ileri doğru çektim ama bu bir kez daha sendelemesinden başka bir sonuç getirmedi. Onu yeniden ayağa kaldırırken her iki kolum kontrolden çıkmış gibi seyiriyordu. Sisle aramızdaki mesafe iyice kapandı. Artık sadece 1 metre uzağımızdaydı. Pita'nın bacaklarında bir sorun vardı. Yürümeye çalışıyor ancak bacakları spastik ve cansız bir kukla gibi hareket ediyordu. Yalpaladığını hissediyordum. Finnick bizim için geri döndü ve Pita'yı yanında sürüklemeye başladı. Hala benim kontrolümde gibi görünen omzumu Pita'nın kolunun altına sıkıştırdım ve Finnick'in hızına yetişmek için elimden geleni yaptım. Finnick nihayet durduğunda sisle aramızda 10 metrelik bir mesafe vardı. Finnick, "Böyle olmayacak," dedi. "Onu taşımam gerekecek. Sen Max'i alabilir misin?" Her ne kadar bunu yapabileceğimden emin olmasam da cesur bir tavırla evet dedim. Max'in 30 kilodan fazla gelmeyeceği doğruydu ama ben de pek iri bir insan sayılmazdım. Yine de daha önce daha ağır yükler taşıdığıma eminim. Ah, bir de şu kollarım seyirip durmasalar. Yere çöktüm. Max Finnick'in sırtına bindiği pozisyonla sırtıma yerleşti. Yavaşça doğruldum, dizlerimi kilitledim ve idare edebildiğimi gördüm. Finnick de Pita'yı sırtına astı. Finnick önde, ben arkada, onun asmaların arasında açtığı yolu takip ederek hızla harekete geçtik. Sis, sessiz, istikrarlı ve dümdüz gelmeye, uzantıları bizi kapmak istercesine dalgalanmaya devam etti. İçimden dümdüz koşarak uzaklaşmak gelse de Finnick'in tepeden aşağı çaprazlama indiğini fark ettim. Bizi kornukopyayı çevreleyen suya ulaştırmaya çalışırken gazdan olabildiğince uzaklaşmaya gayret ediyordu. Asit damlacıkları tenimin içine işlerken, evet su diye düşünüyordum. Finnick'i öldürmediğime sevindim. Aksi takdirde Pita'yı bu ortamdan nasıl kaçırabilirdim? Geçici bir süre içinde olsa yanımda başkalarının da olmasına şükrediyordum. Düşmeye başlamamda Max'in hiç suçu yoktu. Kolay bir yolcu olmak için ne gerekiyorsa yapıyordu ama işin aslı şuydu. Başa çıkabileceğim ağırlığın bir sınırı vardı. Hele şimdi sol bacağım kasılmaya yüz tutmuşken. Yeri ilk iki boylayışımda yeniden ayağa kalkmayı başardım ama üçüncü defasında bacağımı işbirliğine ikna edemedim. Kalkmak için debelenirken bacağım tamamen pes etti ve Max yere yanıma yuvarlandı. Doğrulabilmek için asmaları ve ağaç kütüklerini kullanmaya çabalarken sallandım. Finnick sırtında Pita'yla yanıma döndü. "Faydasız," dedim. "İkisini de alabilir misin? Siz devam edin. Ben yetişirim." Bu büyük ölçüde şüpheli bir öneriydi ama elimden geldiğince kendimden emin görünmeye çalışıyordum. Finnick'in ay ışığında yeşile çalan gözlerini görüyordum. Gün kadar berraktılar. Neredeyse bir kedininkiler gibi yansıtıcıydılar. Belki de yaşlardan ıslandıkları içindir.
Hayır, dedi. İkisini birden taşıyamam. Kollarım çalışmaz durumda. Bu doğruydu. Kolları iki yanında kontrolsüz biçimde seyiriyordu. Elleri boştu. Üç zıpkınından geriye tek bir tanesi kalmış, o da Pita'nın elindeydi. Çok üzgünüm Max, bunu yapamam. Bundan sonraki olay o kadar hızlı ve anlamsızca gelişiyordu ki durdurmak için hamle bile yapamadım. Max ayağa kalktı. Finnick'in dudaklarına bir öpücük kondurdu ve ardından sisin içine daldı. Bedeni vahşice eğilip büküldü ve bu dehşet verici dansın ardından yere düştü. Haykırmak istedim ama gırtlağım alev alev yanıyordu. Ona doğru nafile bir adım atarken top sesini duydum ve kalbinin durduğunu, öldüğünü anladım. Boğuk bir sesle Finnick diye seslendim ama Finnick çoktan dönüp yola koyulmuştu bile. İşe yaramayan bacağımı arkamda sürükleyerek ve adeta yalpalayarak peşinden gittim. Çünkü başka ne yapabileceğime dair en ufak bir fikrim yoktu. Sis beynimi istila ederken zaman ve mekan anlamını yitiriyordu. Düşüncelerim Arap saçına dönüyordu ve her şey gerçek dışı bir hal alıyordu. Büyük ihtimalle çoktan ölmüş olmama rağmen benliğimin derinliklerine kök salmış hayvani bir hayatta kalma arzusu beni Finnick ve Pita'nın ardından koşmaya ve hareket etmeye zorluyordu. En azından bazı yerlerim ölmüş ya da ölmekte. Ve Max öldü. Bu bildiğim bir şeydi ya da en azından bildiğimi sandığım bir şey. Çünkü hiçbir anlam ifade etmiyordu. Ay ışığı Finnick'in bronz saçlarında parlıyordu. Yakıcı bir acı tenimi boncuk boncuk dağılıyordu. Tahtaya dönmüş bir bacağım vardı. Finnick'i üstünde Pita'yla yere yığılana kadar takip ettim. Kendi kendimi durdurmaktan acizdim. Kendimi adeta sürükleyerek yüzü koyun kapaklanmış bedenlerinin üstüne yığıldım. Yığının üstüne bir beden daha eklenmiş oldu. Demek burada, böyle ve şimdi ölecekmişim diye düşündüm. Fakat bu soyut bir düşünceydi ve bedenimin hali hazırdaki sıkıntılarının yanında çok daha az endişe verici kalıyordu. Finnick'in inlediğini duydum ve kendimi diğerlerinin üstünden söküp almayı başardım. Şimdi artık incimsi beyaz bir renge bürünmüş olan sis duvarını görebiliyordum. Belki gözlerim bana oyun oynuyordu ya da ay ışığı yüzünden ama sis bir dönüşüm geçiriyordu sanki. Evet, sanki bir cama dayanmış ve yoğunlaşmaya zorlanıyormuş gibi gittikçe koyuluyordu. Gözlerimi iyice kısınca sis içinden uzanan parmakların kaybolduğunu fark ettim. Aslında sisin ilerlemesi de durmuştu. Arenada şahit olduğum diğer dehşetler gibi sis de kendi alanının sınırına varmıştı. Ya öyle ya da oyun kurucular bizi daha öldürmemeye karar verdiler. Durdu demeye çalıştım ama şiş ağzımdan berbat bir hırıltıdan başka bir şey çıkmadı. Bir kez daha durdu dedim ve bu defa sesim daha net çıkmış olsa gerek çünkü Pita da Finnick de yüzlerini sise doğru çevirdi. Sis vakumlanır gibi göğe yükseliyordu. Tamamen emilene ve geriye incecik bir pus bile kalmayana kadar arkasından baktık.
Peeta Finnick'in üstünden inince Finnick sırt üstü yuvarlandı. Bedenlerimiz ve beyinlerimiz zehirle istila edilmiş halde nefes nefese ve seyirtiler içinde öylece yattık. Aradan birkaç dakika geçince Peeta yukarıyı işaret etti. Maymunlar. Yukarı baktım ve bir çift maymun olduklarını sandığım hayvan gördüm. Daha önce hiç canlı maymun görmemiştim. Bizim mıntıkanın ormanında maymun yoktu. Fakat resimlerini görmüş olmalıydım. Ya da belki de oyunlarda görmüşümdür. Çünkü bu yaratıkları gördüğüm zaman benim aklıma da aynı kelime geliyordu. Her ne kadar tam olarak kestirmek güç olsa da sanırım bu maymunların turuncu tüyleri vardı ve yetişkin bir insanın yarısı kadardılar. Maymunların iyiye işaret olduğunu düşünüyordum. Havada ölümcül bir şey olsa buralarda takılmazlardı herhalde. İnsanlar ve maymunlar bir süre sessizce birbirimizi inceledik. Sonra Peeta dizlerinin üstünde doğruldu ve yamaçtan aşağı doğru emeklemeye başladı. Şu anda yürümek hepimize uçmak kadar marifet gerektiren bir şey gibi geldiği için hepimiz emekledik. Ta ki asmalar yerlerini daracık kumlu bir sahile bırakana ve kornukopyayı çevreleyen ılık su yüzümüzü okşamaya başlayana kadar. Çıplak ateşe dokunmuşum gibi hızla geri çekildim. Yaraya tuz basmak. Bu tabiri ilk defa gerçekten takdir ediyordum. Çünkü sudaki tuz yaralarımın acısını öyle bir boyuta taşıyordu ki neredeyse bayılacak gibi oluyordum. Fakat acının yanında çekilmeyi andıran başka bir his daha vardı. Temkinli bir tavırla suya sadece elimi uzatarak küçük bir deney yaptım. İlk anda işkenceden farksızdı, evet, ama hemen sonra iyi geldi ve suyun mavi yüzeyinde tenimdeki yaralardan sütümsü bir sıvının süzüldüğünü görebiliyordum. Beyazlık kaybolurken acım da dindi. Kemerimi çözüp artık delik deşik bir süprüntüden bir farkı kalmayan tulumumu çıkardım. Ayakkabılarım ve iç çamaşırlarım her nasılsa hiç etkilenmemiş gibi duruyorlardı. Yavaş yavaş her defasında bir uzvumun daha büyük bir kısmını suya batırarak yaralarımdaki zehri akıttım. Peeta da aynı şeyi yapıyor gibi görünüyordu. Fakat Finnick ilk temasın ardından geri çekildi ve yaralarını aklamaya isteksiz olduğu ya da yapabilecek durumda olmadığı için kuma yüzüstü uzandı. Nihayet işin en kötü kısmını da atlattıktan, suyun altında gözlerimi açmayı, sinüslerime su çekmeyi ve hatta gırtlağımı temizlemek için gargara yapmayı başardıktan sonra artık Finnick'e yardım edebilecek kıvama geldim. Bacağım biraz biraz his kazanmaya başladı ama kollarım spazmlarla titremeye devam etti. Finnick'i suyun içine çekemezdim. Hem zaten bunu yaparsam acı onu öldürebilirdi. Bu yüzden titrek avuçlarıma doldurduğum tuzlu suları yumruklarının üstüne boşalttım. Suyun içinde olmadığı için yaralarındaki zehirler girdikleri gibi ince sis dumanları halinde çıkıyorlardı. Bu yüzden kendimi sakınmak için büyük çaba harcadım. Peeta da bana yardım edebilecek kadar toparlanmış durumdaydı. Finnick'in tulumunu kesti ve bir yerden ellerimizden daha çok iş görecek iki deniz kabuğu buldu. Bir hayli zarar gördükleri için önce kollara konsantre olduk.
Yaralarından bayağı bir beyaz duman yükseliyordu ama Finnick durumun farkında değildi. Gözleri kapalı halde öylece yatıyor ve arada sırada inliyordu. Tehlikeye ne denli açık olduğumuzu idrak ederek çevreme bakındım. Evet gece ama ay ışığı ortalığı gizlenmeyi imkansız kılacak kadar çok aydınlatıyordu. Henüz saldıran olmadığı için şanslıydık. Kornukopya'dan geldiklerini görebilirdik ama dört kariyer birlikte saldırıya geçecek olsalar bizi kolayca alt ederlerdi. Bizi ilk anda fark etmeseler bile Finnick'in iniltileri bizi kısa sürede ele verirdi. Onu suya çekmeliyiz, diye fısıldadım. Fakat bu haldeyken önce yüzünü suya sokamazdık. Pita başıyla Finnick'in ayaklarını işaret ediyordu. İkimiz birer ayağından tutup onu 180 derece çevirdik ve tuzlu suya doğru çekmeye başladık. Her defasında birkaç santim kaydırdık. Ayak bilekleri. Biraz bekledik. Baldırlarının ortasına kadar. Zehrin etkisini azar azar giderdik. Bu arada ben de suyun içinde durdukça daha iyi hissettiğimi fark ettim. Sadece tenim değil, beynim ve kas kontrolüm de ilerleme kaydediyordu. Pita'nın yüzünün normale dönmeye başladığını, göz kapaklarının açıldığını ve yüzünün gevşediğini fark ettim. Finnick ağır ağır canlanmaya başladı. Gözlerini açtı, bize odaklandı ve yardım aldığını anladı. Başını dizlerime yasladım, boynundan aşağısını yaklaşık 10 dakika boyunca suyun içinde tuttuk. Finnick kollarını suyun üstüne kaldırınca Pita'yla birbirimize gülümsedik. Sadece başın kaldı Finnick. En kötü kısmı orası ama katlanabilirsen sonrasında çok daha iyi hissedeceksin, dedi Pita. Kalkıp oturmasına yardım ettik ve gözlerini, burnunu ve ağzını temizlerken ellerimizi sımsıkı tutmasına izin verdik. Gırtlağı hala konuşmasına izin vermeyecek kadar kötü durumdaydı. Ben bir ağaçtan öz suyu çıkarmaya çalışayım, dedim. Parmaklarımla kemerime uzandım ve belimdeki asmaya bağladığım tıkacı buldum. Pita, önce ben delik açayım, dedi. Sen onunla kal, şifacı sensin. Şaka yapıyor olmalı, diye düşünüyordum. Ama bunu yüksek sesle söylemiyordum. Çünkü Finnick'in başında yeterince bela vardı. Nedenini tam olarak anlamasam da sisten en çok o etkilendi. Belki de içimizde en iri yapılı olan o olduğu ve sise en çok o maruz kaldığı içindir. Ve tabii bir de Max olayı vardı. Orada ne olduğunu hiç anlamadım. Finnick'in Pita'yı taşımak uğruna onu neden terk ettiğini. Max'in bu kararı sorgulamak bir yana gözünü kırpmadan ölüme koşmasını. Çok yaşlı olduğu, günleri sayılı olduğu için olabilir mi? Finnick'in kazanma şansının Pita ve benimle ittifakını koruduğu sürece daha yüksek olacağını mı düşünüyorlardı acaba? Finnick'in yüzündeki bezgin ifade bu soruları dile getirmek için doğru zaman olmadığını anlatıyordu.
Onu sorgulamak yerine toparlanmaya çalıştım. Harap haldeki tulumumdan alaycı kuş iğnemi çıkarıp fanilamın askısına tutturdum. Yüzdürme kemeri aside dayanıklı olsa gerek. Çünkü yepyeni duruyordu. Yüzebiliyordum. Bu yüzden kemer gerçekten gerekli değildi. Ama Brutus'un kemerini okuma siper ettiğini hatırlayıp koruma amaçlı kullanılabileceği düşüncesiyle yeniden belime taktım. Sis damlalarının temasıyla ciddi anlamda zarar gören ve cılızlaşan saçlarımı çözüp ellerimle taradım ve sonra geriye kalanları yeniden ördüm. Pita dar kumsaldan yaklaşık 10 metre ötede iyi bir ağaç buldu. Onu pek göremedik ama ağaç kabuğunu delmeye çalışan bıçağının sesini çok net duyduk. Bıza ne olduğunu merak ediyordum. Max bir yerlerde düşürmüş ya da sisin içine dalarken yanında götürmüş olmalıydı. Her neyse, sonuç olarak artık bızımız yoktu. Zaman zaman yüzüstü, zaman zaman sırt üstü yatarak suyun içinde bir hayli ilerledim. Pita ve beni iyileştirebilen deniz suyu Finny'yi baştan aşağı bir dönüşümden geçirdi. Yavaş yavaş hareketlendi, uzuvlarını test etti ve sonra kademeli olarak yüzmeye başladı. Fakat benimki gibi ritmik kulaçlardı ve düz bir hızla yüzmüyordu. Bu tuhaf bir deniz hayvanının hayata dönmesi gibi bir şeydi. Dalıyor, çıkıyor, ağzından sular fışkırtıyor ve izlerken bile sersemlediğim tuhaf bir türbüşon hareketiyle dönüyor, dönüyordu. Ve sonra artık boğulduğunu düşünmeme neden olacak kadar uzunca bir süre suyun altında kalmasının ardından kafası birdenbire yanımda bitiverdi. İrkildim. "Bunu yapma," dedim. "Neyi? Yukarı çıkmayı mı, suyun altında kalmayı mı?" diye sordu. İkisini de, hiçbirini. Her neyse işte. Suyun içinde kal ve uslu dur, dedim. Ya da bu kadar iyi hissediyorsan git Pita'ya yardım et. Ormanın kıyısına kadar yürürken geçen kısa zaman içinde değişimin farkına vardım. Senelerin avlanma alışkanlığından mı, yoksa sıfırdan yapılan kulağımın kimsenin beklemediği kadar iyi duyuyor olmasından mı bilmiyordum. Fakat üstümüzde, tetikte bekleyen sıcak gövdeleri derhal hissettim. Konuşmalarına ya da çığlık atmalarına gerek yoktu. Nefes almaları bile benim için yeterliydi. Finny'in koluna dokundum. O da bakışımı takip edip yukarı baktı. Nasıl bu kadar sessiz gelebildiler hiç bilmiyordum. Belki de yeni gelmediler. Belki de biz bedenlerimizi düzeltmekle meşgulken bir araya toplanmışlardı bile. 5 değil, 10 değil, onlarca maymun ağaçların dallarına tünemişlerdi. Sisten ilk kurtulduğumuzda fark ettiğimiz çift bize karşılama komitesi gibi gelmişti. Ama bu güruh hayra alamet değildi. Yayıma 2 ok yerleştirdim. Finnick de zıpkınını hazır etti. Olabildiğince sakin sesle "Pita," dedim. "Bir konuda yardımına ihtiyacım var." "Tamam, bir dakika. Sanırım becermek üzereyim." Ağaçla uğraşmaya devam etti. "İşte bu. Tıkaç sende mi?"
Bende. Ölçülü bir sesle devam ettim. Ama önce bakman gereken bir şey var. Ürkütmemek için bize doğru ağır ağır yürü. Nedense maymunları fark etmesini, hatta onlardan tarafa bakmasını hiç istemiyordum. Bazı yaratıklar basit bir göz temasını bile saldırı girişimi olarak algılayabiliyorlardı. Pita ağaçla boğuşmaktan nefes nefese bize döndü. Ses tonum o kadar garipti ki bir acayiplik olduğunu hemen hissetti. Rahat bir tavırla "Tamam," dedi. Ormanın içinde ilerlemeye başladı. Her ne kadar sessiz olmak için elinden geleni yapsa da iki bacağının sağlam olduğu günlerde bile bu konuda pek iyi değildi. Ama sorun yoktu. Çünkü o hareket ediyor ve maymunlar yerlerinden kıpırdamıyorlardı. Kumsala 5 metre kala Pita maymunların varlığını hissetti. Gözleri sadece kısa bir an için yukarı çevrildi. Ama bir bakışı bile bombanın pimini çekmeye yetti. Maymunlar turuncu tüylerle kaplı çığlık çığlığa bir güruh halinde ona yöneldiler. Daha önce hiç bu kadar hızlı hareket eden bir hayvan görmedim. Asmalardan üzerleri yağlanmış gibi son hızla kayıyorlardı. Ağaçtan ağaca akıl almayacak mesafeleri zıplayarak aşıyorlardı. Köpek dişlerini göstererek, boyunlarındaki tüyleri kabartarak, pençelerini sustalı çakılar gibi çıkararak. Maymunlara yabancı olabilirdim ama doğadaki hayvanlar böyle hareket etmezlerdi. Finnick ve ben kendimizi yeşilliklerin arasına atarken "Muttalar!" diye haykırdım. Her okumun isabet etmesi gerektiğini biliyordum. Ediyorlar da zaten. Etrafa ürkütücü bir hava katan ışıkta her isabet ölüm getirsin diye gözlerini, kalplerini ve gırtlaklarını hedef aldığım maymunları peş peşe indiriyordum. Yine de Finnick bu canavarları tıpkı balık avlar gibi zıpkınıyla haklamasa, Pita bıçağıyla önüne gelen maymunu delip geçmese benim oklarım asla yetmezdi. İçlerinden birisi saldırganı alaşağı etmeden önce bacaklarımda, sırtımda pençeler hissediyordum. Çiğnenen bitkiler, kan ve maymunların ağır kokusuyla hava iyice ağırlaşıyordu. Pita, Finnick ve ben birbirimizden birkaç metre uzakta sırt sırta durarak bir üçgen oluşturuyorduk. Son okumu fırlatırken içim müthiş bir sıkıntıyla doldu. Sonra Pita'da da bir ok kılıfı olduğunu hatırladım. O ok atmıyor, maymunlarla bıçağıyla mücadele ediyordu. Ben de bıçağımı çektim. Ama maymunlar bizden o kadar hızlılar ki onlar ok gibi fırlarken tepki gösterecek fırsatınız dahi olmuyordu. "Pita!" diye bağırdım. "Okların!" Pita içinde bulunduğum vaziyeti görmek için dönerken bir taraftan da sırtındaki ok kılıfını çıkardı. Bir ağaçtan fırlayan bir maymun göğsüne atladı. Atacak okum yoktu. Finnick'in zıpkınının başka bir maymuna saplandığını duyuyordum. Onun silahı da meşguldü. Kılıfı çıkarmaya çalıştığı için Pita'nın bıçak kullandığı eli de işleyemez durumdaydı. Bıçağımı Pita'ya saldıran maymuna attım ama yaratık takla atıp bıçaktan kaçınmayı ve az önceki yerine dönmeyi başardı. Silahsız ve savunmasız düşünebildiğim tek şeyi yaptım. Her ne kadar zamanında yetişemeyeceğimi bilsem de onu yere devirmek ve bedenimi bedenine siper etmek için Pita'ya doğru koşmaya başladım.
Gerçi o zamanında yetişti. Birdenbire ortaya çıkıverdi. Bir an ortalıkta yokken bir sonraki an Pita'nın önünde belirdi. Şimdiden kan içinde, ağzından yüksek perdeden çığlık çığlığa, göz bebekleri o kadar irileşmiş ki gözleri kara delikten farksız. 6. mıntıkanın deliye dönmüş morfinmen galibi iskelete dönmüş kollarını maymuna sarılmak ister gibi havaya kaldırdı. Ama maymun köpek dişlerini onun göğsüne geçirdi.